Yani ben e, o tiyatro oyunculuk bölümü mezunuyum konservatuvardan, e, İzmir Güzel Sanatlar Fakültesinden tiyatro oyunculuk bölümü okudum. Ama bunun yanı sıra çok uzun seneler profesyonel karikatüristlik yaptım. E, sergiler açtım, çizgi romanlar yaptım, profesyonel karikatürist olarak gazetelerde çalıştım. E, sanatlar iç içedir dünyada. Bir sanatçı sadece bir sanatta yol almaz. Bazısı teybe kaydeder sesini, dinledikçe ezberler. Bazısı benim gibi çizer. Bazısı bir başkasına okutur, onun sesinden dinlediği zaman ezberler. Bazısı mutlaka tekste görmek ister kağıtta. Mesela ona telefonla ezber gönder, ezberleyemez. Kağıtta bakar. Her aktörün kendine göre değişik stilleri var.
Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Sımsıkı sarılın. Bölünüp parçalan, bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın.
Ben şimdiye kadar Türkiye'deki en büyük dizilerde hep üçüncü, dördüncü rollerde oynadım. Hı hı. Yani Kara'nın Mahmut Paşa ile ilgisi yok. Mahmut Paşa'nın Berber Reşit'le ilgisi yok. Berber Reşit'in Kaporta Yakup'la ilgisi yok. Bana her bir dizideki karakteri birbirinden çok farklı seçiyorum. Bunu bilerek yapıyorum. Ve çok şükür hiçbir rolü de elimize yüzümüze bulaştırmadık şimdiye kadar. Her, hepsini de elimden geldiğince iyi bir şekilde izleyiciye sunabildim. Mahmut Paşa, Abdülhamit, bir sürü insan seyreder. Tiyatroda, tiyatro başka bir şeydir. Oradaki üç yüz kişiye, dört yüz kişiye oynarsınız.
Daha elit.
Evet, otuz sene tiyatro yaptım, otuz sene setlerde çalıştım. Ben setleri daha çok seviyorum tiyatrodan yani. Setler daha hoşuma gidiyor benim. Hiçbir zaman para için bir iş yapmadığım için hep kaliteli, önemli ve bir şey söyleyen dizilerde ve filmlerde yer aldım. Buna çok dikkat ettim. Seyirciyi hiç kandırmadım hiçbir zaman. Ee, bu projeyle ne anlatmak istiyoruz? Bu anlatmak istediğimiz şeyde benim payım ne olacak? Ve bunu anlatabilecek miyiz? Tarihi dizidir ama tarihi dizidir, belgesel değildir. Yani A- A- Payitaht Abdülhamit'te ya da diğer tarihi dizilerde yüzde seksen, herkes çok ciddi, bir tek Mahmut Paşa biraz eğlenceli. Onları seviyorum. Şükran. Onlara da selam.